<laughs> Yani kim bunun suçlusu kim? Yani şu anda suçlu yok arkadaşlar, suçlu yok. Suçlu sistem. Koydum, İnşaat Mühendisleri Odası'nda raporları var. Öyle değilmiş. Baktık, gördük, inceledik ki hayır. Yönetmeliğin bir suçu yok. Bağlantıdan kırıldı. Şimdi demek ki biz onu kontrol edememişiz İzmir'deki depremde. Şu mor ve bu pek çok yerde de olabilir. Çünkü hazır betona geçmeden önce bizim bu örneklerimiz bizim vardı. Hatta deneyimli abilerimiz dükkan duvarlarında kullanılan tuğla duvarların birbirine oranı 0,80 metreden küçük, 0,80'den küçük olmamalı. Bu şu demek, birinci katta bir bina yapıyorsan onun etrafında tuğla varsa aşağı örnek var. Halbuki o çimentonun atılması gerekiyor ama ustanın bilgisi o kadar, o bağlayıcılığı sahip değil falan filan. Şimdi bunun örneklerinde yaşadık.
Yeterli önlem aldık mı? Yeterli önlem henüz tam alamadık. Kahramanmaraş merkezde şu an yaklaşık dörtte biri tamamen yok olmuş durumdaydı. Eski mahallelerin, eski Maraş olan yerlerde şu an devletin yatırımlarıyla TOKİ ve Emlak Konut'la bir yatırım başladı. Azerbaycan devletinin 100 milyon dolar para göndermesiyle birlikte orada ciddi bir hareket var. 24 saat şantiye var. Ancak belediyelerimiz hala orta hasarlı binalarda, az hasarlı binalarda ve ruhsat verme problemlerini hala yaşıyoruz yerel yönetimlerle. Maraş'ta deprem bölgelerinden hariç yaklaşık 200 hektar alan kapatıldı. Uygun olmayan alan ilan edildi. Bu uygun olmayan alan da aslında 2012'de Jeoloji Mühendisleri Birliği'nin bir raporuyla birlikte bakanlığın sayfasına giriyor. Hiçbir zemin değerine, zemin etütleri yapılmadan, mikro bölgeleme haritaları yapılmadan böyle bir rapor girip kapatılıyor. Fay sakınım bandı ile ilgili bir kapatma yapılıyor. Şu an onun tekrar raporunun düzenlenmesi var. Çünkü Kahramanmaraş'ta 200 hektar alanı kapattığınız zaman Maraş'ı komple kapatmış oluyorsunuz. Temel sıkıntılarımız hala devam ediyor. Barınma ile ilgili problemlerimiz var. Orta hasarlı binalara göçmeye başladı insanlar. Çünkü konteynerde artık 25 metre konteynerde ciddi bir şekilde sıkıldılar. Yani yaşayamıyorlar. Kendi evlerine göçmeye başladılar. İçme suyu ile ilgili problemlerimiz devam ediyor. Ama bir taraftan da şantiyeler devam ediyor. Merkezin ayağa kalkması için ciddi bir çalışma var. Onlar hızla devam ediyor. Süreç şu an bu şekilde. Kahramanmaraş'ta yıkılan yerleri şu an 10 katlı, 8 katlı imar izinleri vardı. Şu an onlar zemin artı 3'e düşürüldü. Zemin artı 3'e düşürülüp bodrum kat zorunluluğu ve fore kazık zorunluluğu getirildi. Şu an Kahramanmaraş'ta özellikle zemini kötü alanlarda %100 fore kazık yapılıyor ve bodrum zorunluluğu geldi. Aslında bir ders çıkardık. Burada Maraş'ın temel ihtiyacı aslında geniş bir planlama.
Şehir planı yapılması lazım. 1 bölü 50 binlik, 1 bölü 100 binlik bir plan yapılması lazım. Bunun için çalışma yapılması lazım. Maalesef bununla ilgili henüz bir çalışma yok. Sadece kentsel tasarım merkezinde kentsel tasarım çalışmaları devam ediyor. Yıkılan yerlere de sağlam, gerçekten depreme dirençli konutlar yapılıyor.
Daha bir hafta önce Malatya'da bir deprem oldu 5 şiddetinde. Bizde İzmir'de bir deprem oldu ve şu anda da tekrardan nerede olacak diye bekliyoruz. Problem bu gerçekle yaşamayı öğrenmek. Aslında deprem oluyor ve biz unutuyoruz onu. Şimdi tekrar bir deprem olabilir. Biz hepimiz bir yerlere kaçışabiliriz. Sorunu çözmek lazım ki dünyada bunun örnekleri var. Japonya'da, Şili'de bununla yaşamayı öğrenmiş insanlar ama biz de biz ölüyoruz. Biz ölerek öğreniyoruz. Bunun artık çözümünün bulunması lazım. Bilimsel olarak biz meslek odaları ve bilim örgütleri bunun çözümlerini biliyoruz. Uygulamada bizim yönetmeliklerimizde de aslında çok bir hatamız yok. Ama hata düşünce yapısını değiştirmekte, beraber hareket edebilmekte ve sorunun artık net olarak herkese anlatılıp tam çözümü kavuşturulmasında bunun yöntemleri artık oluşturuldu, yola da çıkıldı. Ama sonuçlarını daha da tam değerlendiremedik. Bizde de İzmir'de biliyorsunuz 13 Ekim'de 2020'de deprem oldu. Üzerinden epey bir zaman geçti. 3 seneyi aşkın, 3,5 seneye yakın bir zaman geçti. Ama 3,5 senede biz bayağı bir şey öğrendik. Yani yıkılan binalarda suçluyu hala arıyoruz. Kimdi suçlusu? Mimar mıydı, mühendis miydi, sistem miydi, yapı denetim miydi, imar yönetmelikleri miydi, yönetmelikleri denetleyenler miydi? Bunları biraz biraz öğrendik ve ortaya koyduk. Şimdi o hatalardan ders alarak yeni bölgelerde bunların tekrarlanmamasını sağlamak gerekliliği var. Umuyorum bu toplantılarda bunu sağlayacak.
Amacı şöyle, çok büyük bir depremi lokal bir noktada da olsa deneyimlediler ve esasında nasıl büyük bir facia olduğunu biz üzerinden tekrar hatırlamış olduk. Ve ne yazık ki geçen sene 6 Şubat'la birlikte Kahramanmaraş ve çevre illerde de çok büyük bir faciaya, afetin nasıl dönüştüğünü birebir deneyimledik. Biz Kahramanmaraş'ta özellikle farklı görmüyoruz Bursa'yı. Aynı şekilde ovaya bolca hiç yapılaşmanın verilmemesi gereken yerlerde bolca planlamanın yapıldığı, yapılaşmanın olduğu ve esasında kontrolsüz yapılaşmanın olduğu bir ilken biz de aynı şekildeyiz. Hep altını çiziyoruz. Bursa'da %65-70'e yakın niteliksiz yapı stoğunu barındırıyor ve olabildiğince ovada benzer bir deprem noktasında biz de aynı şu an Kahramanmaraş'ta yaşadıysa aynı şeyi yaşayacağız. Daha kötüsü de şu olacak, sanayisi de çok yoğun bir şehir olduğu için ne yazık ki biz kimyasal da birçok tehlikeyi beraberinde getirecek bir deprem yaşayacağız. Dolayısıyla biz biraz ilgili illerden başkanları ve birebir bu noktada hem sivil inisiyatif hem kurumsal olarak çok fazla mücadele ettiler, çok fazla farkındalık oluşturmaya çalıştılar. Konuyu o dönem o kargaşayı organize etmeye çalıştılar. Birebir depremi yerinde yaşayan şube başkanları olarak ve aslında en Teknik noktada doğru kişiler olarak o bölgeyi biraz o faciayı bize anlatmaları için getirdik. Farkındalığı oluşturmak ve aslında farkındalığı taze tutmak için ilgili şube başkanlarımızı getirdik. Zaten biz bir yıldır onlarla irtibattayız. Yaşadıklarını birebir izliyoruz, deneyimliyoruz. Onların örneklemeleri üzerinden burada da bir takım önerilerde bulunmaya çalışıyoruz ama yerinde bizzat kendilerinin anlatmaları aslında çok anlamlı olacak. Bursalı teknik insanlara, Bursa halkına, Bursa basınına bu anlamda önemli bir farkındalık oluşturacak bu etkinlik.